Gazeteci-yazar Saygı Öztürk, sansür yasası ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Öztürk, "Şu anda sadece Cumhurbaşkanımıza hakaret ettiği gerekçesiyle 170 bin kişi hakkında yürütülen soruşturmalar var. 35 bin kişi hakkında açılmış ve devam eden davalar var. 3 bini aşkın kişinin cezalandırıldığı bir süreç var" dedi.
Şimdi gazeteci olup da ya çok iyi yaptılar, helal olsun, biz bunları böyle bir alkışlayalım demek diye bir durum zaten söz konusu değil. Biz gazeteciler zaten kendi kendimize şu andaki iktidar uygulamaları nedeniyle kısmen de olsa bir sansür uyguluyoruz. Yani bu gerçek. Mahkemelerde haklı olduğunuz, bakın dikkat edin, mahkemelerde haklı olduğunuz, istinaf mahkemesinde sizi haklı bulunmasına rağmen basın ilan kurumu tarafından cezalandırıldığımız basın resmi ilan kesme cezalarıyla hep karşı karşıya oluyoruz. Artık haber yazmak tamam, zaten biz yeteri kadar dikkat ediyoruz, ancak bir de vatandaşı düşünmek lazım. Biz basın özgürlüğü derken zaten biz vatandaş adına basın özgürlüğünü kullanıyoruz. Yani kendi şahsi özgürlüğümüzden çok vatandaş adına, toplum adına bir özgürlük kullanıyoruz. Şimdi bir de şu anda biliyorsunuz yaygın bir biçimde sosyal medya var. Bizler dikkat ediyoruz ama sosyal medyayı kullanıcıların aynı duyarlılığı gösterdiğini de söyleyemeyiz. En çok bu dönemde onların dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi meslektaşımızın birisi Sabah gazetesindeki arkadaşım sabah beni aradı. Ya abi dedi, nasıl dedi seni tufaya getirdiler dedi. Böyle bir şey yok dedi. Hastanenin başhekiminden sordum, yok. Aynı arkadaş 3-4 saat sonra beni aradı. Ya görüyor musun dedi hastanenin başhekiminin yaptığı ahlaksızlığı. Sabahleyin yok dedi, şimdi var diyor. Şimdi benzer olaylar hep karşılaşacağız. Bundan sonra iktidar işine veya hatta yalnız iktidar değil, valilikler bile işine gelen konuyla ilgili doğrulayacaklar ve işine gelmeyen konularda yalanlayacaklar. Ya sadece şu son günlerde yaşadığımız İstanbul'daki olaylara baktığınız zaman ya birisi valilik açıklama yapıyor, işte patlama diyor, doğalgaz patlaması, belediye başkanı açıklama yapıyor, doğalgaz değil diyor, orada doğalgaz yok. Şimdi gazeteci ne yapacak? Bunlarla ilgili yorum yapacak olan sosyal medya kullanıcıları ne yapacak? Açıkçası hepsinin başı ciddi bir biçimde belaya girecek. Zaten şu anda insanların düşüncelerini, görüşlerini, açıklamalarının çok zor olduğu bir dönemdeyiz. Şu anda sadece Cumhurbaşkanımıza hakaret ettiği gerekçesiyle yaklaşık 170 bin kişi hakkında yürüyen soruşturmalar var. 35 bin kişi hakkında açılmış ve devam eden davalar var. 3000'i aşkın kişinin tutuklandığı, cezalandırıldığı bir süreç var. Bundan sonraki süreçte de Tabii ki hemen şunu da vurgulamak gerekiyor. Asla kimseye fikir veya düşüncelerini açıklarken hakaret etme gibi bir durum söz konusu olmamalı ve hakarete, iftiraya karşı da hepimizin duyarlılık göstermesi gerekiyor. Dünyanın hiçbir yerinde sansürle bir yere varılamamıştır. Bugün de bundan sonra da ülkemizde de asla varılamayacağı gerçeğini de herkes tarafından bilinmesi gerekir.